Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz Muhammed Sabda kanalından Osman vardı, bir kuzenim. Osman Pro. Ne haber lan? Bu arada bana Frank çıktı arkadaş. Ha, savaş kutusundan göstereyim. Şundan çıktı arkadaş. Ya çok sevinçliyim. Çok sevinçliyim. Çok sevinçliyim. Çok sevinçliyim. Neyse hadi hazırlan.
Get a kick out of this.
Arkadaşlar Frank çıkardım, bunun özel videosunu yapabilirim isterseniz. Osman'la bir Lan Os.
Back run.
Evet.
Okay, challenge accepted.
Bir dakika, sesini kısayım az. Tamam.
Ay, öyle bir kasıyor ki bu anne.
Heh. Çok arkadaşlar nedense Osman'ın telefonunda bayağı kasıyor oyun. Heh. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? Bu arada 45 5'e kadar kastım ha arkadaşlar. Çift hesaplaşmada da
Al geçtim daha ikisinin yanında.
evet. Hatta sesin duyulsun senin, biraz az dibine gireyim de belki sesin duyulmuyordur. Evet. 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 Arkadaşlar hiç kaybetmedik. Bir arkadaşlar Krovum. Bu arada liderlik kitabı cennete verilecek ilk yemek. Acaba hangisi? Acaba hangisi?
Ne?
Cennete ya. Az önce gördüler. Cennete verilecek ilk yemek. Herhalde kuru fasulyedir. Başka ne olacak?
Ne diyorsun ne?
Ne?
Ne diyorsun sen?
Bir video geldi de. Bir bildirimlerden geldi de onu diyorum ben.
Ne?
Yarın senin doğum günü. Haberin var mı?
Evet.
Doğum günün mü?
Evet, yarın benim doğum günüm Muhammed.
Şimdiden doğum günün kutlu olsun.
Okay, challenge accepted.
Abim, abim, abim. Arkadaşlar bunun hatırına bir like atar mısınız? Osman'ın doğum günü hatırına.
Osman söyledi. Annem söyledi. Bana da.
Evet. Şey. Çok ses.
Hemen durma.
Ahim video kaydı. Evet. Hayya hayya. Arkadaşlar ben dibinde mi kim?
Geldi yanıma.
Aha.
Hayır.
Pis burun. Ron. Aha. Nebret XD D2.
Tamam. Gel oğlum buraya.
Hadi hadi. Tamam. İyi. İyi. Tamam. Tamam, geberdi geberdi.
Öldü.
Salah hemen alıyoruz ya. Evet. 63 72. <laughs> Abi. Haydi mı? Hadi. De arkadaşlar vardı.
Bekle.
Da şu. Allah çok az. He, şu mega kutuyu da açtım. Belki 5.
Ne?
Ne?
Yok bir şey. Boş ver.
Baş verelim arkadaşlar. Neyse. Like atın, abone olun, bir de bildirimleri açın. Benim atasözüm. Abim, abim.
Ama benim doğum günüm yarın. Ona göre.
Ona göre yarın aboneler havada uçuşsun.
Sana hediye boyadım bir de.
Sen like.
Ne?
Hediye yaptım bir de sana.
Oh.
Ama söylemem.
Geber.
Ne olduğunu.
Evet.
Kaç.
Heh, heh, heh.
Kaç.
Ben gebertirim. Ben kaçmam. Ben gebertirim.
Farklı söyleyeyim arkadaşlar.
Evet. Evet. Ah, Osman
Arkadaşlar babam gibi bugün balığa gittiler, tutamamışlar.
Allah rahmet eylesin. Abim, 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 hayır, hayır.
Muhammed'in babası da tutamamış. Benim babam da tutamamış. Hasan amcam tutmuş ama.
Nasıl? Ben gitmedim ama arkadaş.
Ne biliyor musun? Okuldu. Çünkü bugün okul vardı.
Evet. Abim, abim, he. Tamam, aferin, aferin Osman. Hadi Barley'i geber. Barley çok kolay ya. Değil mi?
Bimo.
72, 81 ve 90 kupa.
Hadi ver.
Tamam, tamam verdik verdik.
Ya.
Patlama patlama, sıkışıp havanı pıtlatma. Abi.
Ben bütün hepini patlatırım.
Abi. Abi.
Yapıyor.
Sen El Primo değilsin ki, koltusun.
Eğitim nasıl istiyorsun? Sen bir hazırlık
Evet. Dakika başı final. Abi. Pis burun, pis burun, pis burun.
Abi Var benim annem.
Evet. Aha. Lan.
Üç level oldum ha.
Ana ben bu
Şuradaki yükü al.
pis pis burunla alacağım.
Ben
Pis burunla alacağım. Biraz değil. Bakayım bu arada.
Aa, şurada üç tane yük var.
Uy. Oo, burada 3 tane yük var. Ay, hem de kırılmış. Herhalde bir adam geberdikten sonra
Ult yukarıda.
bollayı alaş. Bu ultim yok.
Ulti var mı? Benim de adamı buldum. Al sana
Heh, şuradan.
Çekil. Ben öldürdüm. Ya boşa gitti ya.
Neyse. Şöyle. Şöyle. Ulan belki oyun...
Sen şu an ha orada öldü.
Osman yarın doğum günün ya. Belki oyun sana hediye yapar ve belki Leon verir.
Benimki annem toplayalım diyor. Markete kendimiz toplayalım diyor anne.
Belki Leon verir doğum gününe özel Osman.
Biliyor sanki.
Evet. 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 Bu kadar karakteri nasıl aldığımı sanıyorsun?
Sprey geber. Sprey geber.
Vay. Sprey. Vay canına. 200 kupa var da Osman Piro.
Aynen 200 kupaymış.
Osman Pro yani.
Osman Pro.
Pro diyeceğim. Pro pro.
Pro işte. Pro. Pro. Neyse.
Pro diyor. Pro.
Pro işte Pro. Pro işte Pro Pro.
Çok komiksin. Benim yerime söyleme.
Okey.
Okey. Challenge hesap. Nasıl deniyor? He. Şuradan gir.
12 metre var. Ben sana söyleyeyim.
Aha, şurada da Rosa var. Şansa çıktı.
Aa, ne oldu be?
Şansa çıktı, geberdim. Kaç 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 kaç. Kaç yüzümün bin karası.
Primo!
El Primo. Süper selam.
Tekrar öldü.
Of. Yapamadık be. Hadi hazır. Butu. Of. Gidelim. Gidelim. Arkadaşlar bu arada bana nedense hiç gaz çıkmıyor. Her türlü karakter veriyor, gaz vermiyor arkadaşlar.
Ama ben. Aa bak bot varmış bir tane.
Herhalde bu hesaba dönüşümünün hediyesi. Bu hesabı da kaybetmiştim, sonra geri aldım. Hiç söyleyemeyeceğim ama şifrem de yanımda, Gmail'im de yanımda. Abi, abi, abi. Ne oldu? Ne oldu? Nanik mi oldu? Nanik mi oldu?
Ben de.
Heh.
Tamam. Arkadaşlar facecam'imi açayım mı bir videoda? Hatta şu anda açabilirim facecam'imi.
O ne?
Yani
Beraber
birazdan göstereceğim.
beraber açtım.
Bir dakika. Ha. Dur. Araçlar. Durun arkadaş. Lan tamam. Ben bunu fazla fazla uğraşmayacağım.
Ne yapıyorsun?
Lan bir şey yok be.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Videodan görürsün. Kanalımın adı Oyun Oynayan Aslan. Brawl Stars logolu olur. Yani videoyu oraya paylaşacağım. Anladın mı?
He.
Oradan izlersin. Video tekrarını izlersin. Cızırtı, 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 belli cızırtı.
Anne sonra ayağını çekeceğiz.
Evet arkadaş. Arkadaş.
Video çekeceğiz.
Videolar mı?
Bütün olsun ama.
Bütün mü?
Bütün olmaz ya.
Bütün olmasın ya. Bit. Bit. Fazla. Zaten ben bir videoda en az bir oyun oynayacağım. Zaten hep bir oyun oynarım. Bit. Arkadaş. Birazdan bitirsek mi Osman?
Aynen.
Sonra Among Us'a veya başka bir oyuna geçeriz.
Hemen nasıl geçiyor?
Bu maçtan sonra bir maç daha yapalım, sonra da kapanış. Arkadaşlar Fengi kasma videosu da gelmesini istiyorsanız zaten kimse uğramıyor kanalıma. Bari Osman'ın doğum gününde bana hediye verin. Gerçi benim doğum günüm değil de. Benim doğum günüm 25 Nisan. O zaman
Nisan'da mı senin doğum günün?
evet. Yani diğer yıl. O yüzden o gün like isteyeceğim. Abone isteyeceğim. Bildi.
Hadi benim ayımı alır. Vur! Ha benim ayımı aldı.
Ama ben yardım etmeseydim bir şey yapamazdı. Arkadaşlar bu arada Osman'la başka başka videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olun. Bir de bildirimleri açın. Bu kadar.
Hadi.
Abi şu Barley'i alayım ben. Hem de ultiliyim. Ultimi de boşa kullandım ama hiç gerek yok. Bir maç daha oynayalım, sonra kapanış ki.
Tekrar oyna. O tekrar oynaya başlarsın. Kafanı yerim seni.
Tamam. Bu maçı oynayalım, bitirelim. Sonra da arkadaşlar bay bay diyeceğiz. Altın bırak. Bak. Yarın garantili tatil diyor bir de.
Çünkü
Yarın okul yok arkadaşlar. Çok iyi. Abi hadi. Yarın okullar tatil çünkü hafta sonu tatili. Her gün var o hafta sonu tatili.
Çünkü kesin her gün vardır. Çünkü her gün.
Her hafta sonu var. Her hafta sonu günü.
Hayır, tekrar söylediğim söylediğim. Öldüm. Öldüm. Ya.
Kaç kaç kaç.
Ultimi tik var zaten. Var mı onun için? Oyun bebeği hiçbir kalmaz.
Abi.
O 2-0 kalsın.
Ama ben sana hadi alalım alalım alalım. Ya alalım ya almayalım.
Ultimi bastım. Al sizi.
Ultisini de tek attım.
Tek mi atıyorsun sen ultisini?
Gel lan. Gel lan. He, yo mu? Yo mu lan?
Senin ultisi öldü. Ben ultimi
Of, dibine girsem direkt tek sonunu getireceğim de.
Aa burası.
Abi. Abim. Abim. Abim hayır. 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 Bu olmaz.
Bu şarkı bitti, yenisini yazdım.
Bunu hazmedemem. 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 Hayır. Hayır.
Yeter. Bu şarkı bitti, yenisini yazdım.
Hazmedemem. Hazmedemem. Abi zaten bin kere öldüm bu sefer.
Aldım.
Of. Heh, tike tek attım. Tikle tek. Ben direkt tek atarım da.
Bir kere ben iki vuruş daha alırım.
Arkadaşlar bitiriyoruz videoyu 107 kupayla. Evet, 107 kupa kastık. Hadi Osman'la daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Bay bay.